Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir.
Ben en güçlü süper kahramanım. Bu arabayı kolayca kaldırabilirim.
Morphle, ona yardım edelim. Ben de bir süper kahramanım. Uçabilirim. Whee! Woo!
İmdat, imdat.
Sadece oynamak istiyor. Isırmaz.
O şeyi buradan çıkar.
O kadını rahat bırak bayım.
Neyse.
Çok teşekkürler süper kahramanlar. Size nasıl teşekkür edebilirim? İsimleriniz ne? Ben...
Size söyleyemeyiz. Biz maskeli süper kahramanlarız ve gizli kimliklerimiz var.
O ödülleri geri verin.
Ama lisede hiç ödül almadım ki.
<laughs> Evet, artık resmen bir numaralı balerinim.
Tamam tamam. İşte ödüller.
Hayır, hayır. Biri sizde kalabilir.
En iyi yakalama ödülü diyor.
Biz birinciyiz Stein. <laughs>
Şimdi şehrin ödüllerini kurtaran o harika insanların yanındayız. Size bir sorumuz var. Siz kimsiniz?
Size söyleyemeyiz. Bizler maskeli süper kahramanlarız ve biz aslında...
Ben Troy.
Ben April.
Morphle.
Oh.